Tekrar tekrar afiyet olsun Salih abi. Keseme bereket. Allah bana daha çok versin de ihtiyacı olmayan kodamanları doyurayım.
Lan arkadaş 20 dakikadır aralıksız laf sokuyorsun. Nasıl koymuşsa artık. Hayatında ilk defa mı hesap ödüyorsun sen?
Ya hesap geldiğinde tuvalete gitmek mi kaldı Salih Bey abiciğim? Tuvalete çıktım dolu dediler, acelem yok beklerim dedin.
Değil mi? Şimdi devir gelen hesabın üzerindeki rakamı çizip altına yeni rakam yazıp geri gönderme devri. Kapalı ihale gibi teklif verdin lan müesseseye.
Ne yapacaktım? Pazarlıkta mı yapmayayım? İlk gelen fiyat ödenir mi ya? Arkadaş dışarıda yemek yemek ne kadar pahalıymış ya. Kız hesabı getirince kartvizit sandım, katlayıp cebime koydum ya. Garson kız bana iş atıyor zannettim de telefon numarasını verdi sandım. 212 alan koduyla başlıyordu hesap. Hesabı Hurdacı Murat Usta diye kaydettim telefonuma ya.
Bir dövmediğin kaldı ha. Zıkkım ettin yeme.
Doğru söylüyorsun, haran zıkkım olsun dedim. Lafımı geri alıyorum. Evet, ne diyorsun? Gelelim kahve meselesine. Alıyor musun kahveyi? Gördüğün gibi en iyisi bizimkisi. Ya.
Şu herif kim lan ortalıkta dolanıp duruyor?
Metin abi o tanımadım mı ya Allah Allah.
La havle ve la kuvvet. Oğuzhan kıt beyinli misin oğlum sen? Mahalleden babamız olsa tanımayacağız demedik mi?
Abi, öz abime küfür etmek istemiyorum. Onun için Oğuzhan'a kaydıracağım. Lan anasının profil fotoğrafına like koyduğumun evladı. Sabah akşam bacısını retweetlediğimin bebesi. Ben Metin'i mi soruyorum? Yanındaki masa örtüsü giymiş cam sürahi kılıklı herifi soruyorum. Kim o?
Onu tanımıyorum ben abi ya.
Kim lan bu AVM animatörü kılıklı herif? Kim ya da kimler?
Meto, şunları görüyorsun değil mi Metin?
He.
Yazık lan. Ortak değil mi bunlar? Ne demişler? Ortak malın olacağına ortak karın olsun.
Puy! Kim abi onlar? Niye öyle bir şey demişler ya? Yerli dizi sezon finali cümlesi bu resmen.
Dükkanın da gideri var ha.
Dükkan değil abicim o. Tükkan, tükkan. 3 tane büfeyi yan yana koymuşlar. Ortada dükkan yok.
Satarlar mı lan acaba?
Anam bu iyice niyeti bozdu ha. Puy! Aman Salih abi, gözünü seveyim bulaşma onlara. Psikopat onlar.
Ne ki lan?
Ah Salih abiciğim, onlar senin gibi sabah kahvaltısında portakal suyundan bir yudum alıp Wall Street Journal okuyan beyaz Türk değil. Onlar sabahları tinerinden bir yudum alıp kupon yapan kömür Türkler.
Öyle mi diyorsun?
Aha, onlar öyle bir psikopat ki annelerine anneler gününde hediye olsun diye cinayet süsü vermişler abi. 12 yıldır kadın içeride yatıyor.
Aa, çok da tronki lan. Ticarette psikopatlık falan olmaz. Gideceğiz, insan gibi konuşacağız.
Abi onlar insan değil. Ara form, ara form. Sen dur bari ben bir gideyim önden yolunu yapayım ya.
Ya sen niye bana sinirleniyorsun abicim?
La durun, la durun, la durun la.
Anlamadım ki bu çocuk.
Birbirinizi yemeyin.
Metin, anan ne yapıyor lan? Sağlık saati yerinde mi? İyi bakın bak ona, ileride zengin bir kocaya verirsiniz, kurtulursunuz oğlum bu hayattan.
Anamı nereden çıkardın şimdi ya? Boş ver annemi.
Boş veremem Metin. Komşunun getirdiği aşure tabağı gibi bir şey anan Metin. Ayıp olur, boş verilmez. İlla içine bir şey koymak lazım. O ne lan? Taş attı. Ne yapıyorsun lan sen? Hayalet avcılarındaki marshmallow kılıklı herif.
Abav! Gremlin bana laf soktu ya la. Peter Jackson ilham perisi. Orkların esinlenildiği yaratık bana laf soktu Meto. Meto çok gücendim Meto, çok gücendim ya.
Metin yavrucuğum al arkadaşını yan tarafta oynayın. Beni sinir etmeyin yavrum.
Sarı saçlarından sen suçlusun birader. Sen niye bana mahallede top oynayan ilkokul bebesi muamelesi yapıyorsun ya?
Belki seni öyle görmek istiyorum yavrucuğum. Belki de annen yüzünden.
Ulan laf niye dönüp dolaşıp benim anama geliyor ya? Size bir şey mi dedi? Şikayet mi etti bizi? Kaç yaşında adamız biz kardeşim?
Allah Allah, Allah Allah. Evirip çevirip Dövmek böyle bir şey mi oluyor ya?
Güzel. Güzel.